Asil'in planları giderek karanlıklaşıyor. Bence artık Asil'in içinde başka biri var, daha acımasız bir taraf. Işıl'ın katil olduğunu nasıl öğrendiği büyük soru. Acaba geçmişten gelen bir tanık mı var? Işıl ve sevgilisi Ünal ailesini çökertmek için yeni bir hamle yaptı. Asil'in bu plana dahil olması ihtimali çok yüksek. Çünkü Asil'in öfkesi dinmiyor. Fatih ile Doğa'nın evliliği ise tamamen kırılma noktasında. Doğa'nın bu kez affetmeyeceğini düşünüyorum. Sizce bu evlilikte bir mucize olur mu? Ömer'in vicdanı da sessiz kalmıyor. Bence içinde büyük bir sır taşıyor. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor mu? Yoksa geçmişi unutmuş gibi davranarak bir şeyleri gizlemeye mi çalışıyor? Nursema ve Firaz arasında soğuk rüzgarlar esmeye devam ediyor. Asude'nin tavırları ise ortalığı yeniden karıştıracak gibi. Tüm bu karmaşanın ortasında neler olacak sizce? Yeni gelişmeleri burada konuşacağız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.